Ah. Ne biçim adamlar var ya? Hemen askıntı oluyorlar.
Aa, Tahsin Bey çok iyi adam. Hem biliyor musun mali müşavir durumu da iyi.
O kadar iyiyse böyle kel kel oturacağına gitsin saç ekletsin kendine.
Şşt, duyacak. Aa, Sibel, bu Kamuran Bey seni sordu biraz önce. Bir şey söyleyeceğim. Bizim mahallede kırtasiye dükkanı var. Çok iyi adam.
Benim pimponlarla işim olmaz. Yemiyorsun galiba.
Yemiyorum.
Senin ne işin var burada?
Davetliyim ben de. Nermin senin arkadaşınsa Çağatay da benim arkadaşım.
Çağatay kim? Önce adını doğru söyle. Altay. Şu hale bak. İnsan içine çıkıyorsun bari yakanı paçanı düzelt. Becersen şaşardım zaten, bırak şunu. Ne sırıtıyorsun?
Annemin kolyesini takmışsın.
Mukaddes annemin hatırası olmasa şu kadarcık kıymeti yok. Bir daha çalıp götürme diye üstümde taşıyorum.
Zeliş, barıştınız mı siz? Bak sana bir şey söyleyeceğim. Bu kızı eğer bir daha üzersen vallahi...
Yasemin, ne barışacağım ben bununla ya?
Ay çok özür dilerim Zeliş, yemin ederim sen onun kravatını falan düzeltince ben barıştınız sanıyorum. E barışmadıysanız sen ne 32 dişini açmış gülüyorsun?
Allah Allah ya, gülmek de mi yasak? Bak, Yasemin bile barıştığımızı sandı. Hala beni düşünüyorsun.
Benim sinirimi zıplatma. Vallahi düğün müğün dinlemem ha.
Yalan mı kızım? Yok kravatını düzgün bağla. Yok kolesterolün 300'lere çıkmış. İtiraf et. Hala beni düşünüyorsun.
Ben mi seni düşüneceğim?
Vallahi ben de evimi özledim. Yatağımı özledim. İçimde seni özledim. Ya azıcık olsun sevmiyor musun beni artık ya?
Sevmez olur muyum Kudret? Bayılıyorum sana. Ne kadar sevdiğimi şimdi daha iyi anladın mı? Ay, bakar mısınız?
Buyurun hanımefendi.
Lütfen.
Ha bundan aldım içmeye.
Dur, gitme bir yere. Nelerden yapıyorsunuz bunları? Hı? Şöyle bir şeyler ya. Çok hoş. <laughs> Gerçekten.
Düğün deyince coşa eğleniriz sandım. Bu ne böyle? Düğün değil yaşlı evi ya.
Demiştim ben sana. Baştan belliydi. Niye getirdiysen sanki.
Ömer, ne oluyor?
Bu kim?
Kim kim?
O şişkonun yanındaki filintayı diyorum. Hani o siyah ceketli olan.
Sakın aklına bile getirme. O benim arkadaşımın kocası. Yani gerçi boşanıyorlar ama kocası.
Desene bu yakışıklı sahipsiz.
Tanımlanamayan birisi bize doğru geliyor galiba.
Boşandıklarını niye söyledin şimdi?
Ay ne bileyim böyle ağzımdan döküldü.
Zeliş duyunca bizi mahvedecek. Yandık biz.
Ay Ömer. Ömer, şu Kudret'i al şu kadının elinden, ne olur dışarı falan çıkın.
<laughs> Düğün yeri kaynaşma yeri diyen sendin ama.
Ömerciğim, ben nereden bileyim bu kadar insan arasından Kudret'i seçeceğini? Bana bak, Zeliş görürse biteriz, ne olur bir şeyler yap.
Ne yapayım Elif yani, gideyim ayırayım mı şimdi ben bunları?
Ömer.
Dur bakayım sen şuradan. Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ne oluyor be, sen kimsin?
Ben onun karısıyım. Utanmıyor musun sen?
Ne utanacağım be, siz boşanıyor musunuz?
Kim söyledi sana bunu?
Elif, o söyledi. Tadı kaçtı buranın, ben kaçtım. Ara beni. Tschüss.
Cheers.
Sen ne ahlaksız bir adamsın. Yaptıkların yetmedi, şimdi de el alemin ortasında rezil etmen mi kaldı beni?
Ya yürü git be kızım. Sen orada gözümün içine baka baka garsonla fingir derken iyiydi ama değil mi? Ver şunu bana.
Ne yapıyorsun be?
Ya ver dedim sana, hak etmiyorsun.
Çek elini, çek! Ya!
Topla oğlum. İnci bunlar. İnci bunlar.
Senin gibi bir ahlaksızla yıllarca aynı yastığa baş koyduğum için utanıyorum kendimden.
Ne yapıyor ya?
Koş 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 koş.
Git lan.
Çekil şuradan! Allah cezanı versin!
Zeliş dur. Zeliş tamam. Zeliş sakin ol. Tamam Zeliş.
Allah cezanı versin!
Zeliş tamam.
Bırak ya, bırak!
Öldüreceğim lan seni.
Kim gebertin lan?
Öldüreceğim lan. Tamam sakin ol.
Aşağılık ahlaksız!
Zeliş dur, kanıyor lan.
Az kanıyor!
Zeliş, bana çok kızgınsın biliyorum. Ama vallahi benim bir günahım yok. Ya öyle ağzımdan çıkıvermiş.
Ya tamam, oraya gelsin birini bulsun diye getirdim. Ama Kudret'e asılacağını nereden bileyim? Belki birini bulur. Bizimle uğraşmaktan vazgeçer diye düşündüm. Ama gerçekten olayların buraya geleceğini hiç düşünmedim. Of Allah'ım ya, of Allah'ım ya. Ay bu kadın benim hayatımı alt üst etti. Bütün dengem alt üst oldu. Kimseye bir şey de anlatamıyorum böyle içime ata ata. Kendi kendime düşününce tamam diyorum. Bu bir gençlik hatası olabilir. Ama olmuyor içimden. Bir yer Ömer'e çok kızgın. Hazmedemiyorum yani. Dayanacak gücüm de kalmadı.
Elifciğim, lütfen böyle söyleme. Sizin evliliğiniz kaya gibi sağlam bir evlilik.
Yok Zeliş. Ben böyle artık sonuna doğru geldiğimizi hissediyorum.
Şş, böyle konuşma. Siz bunların üstesinden gelebilecek kadar güçlüsünüz. O kadar sağlam duruyorsunuz ki beraber. Bak bu dışarıdan bile görünüyor.
Gerçekten mi?
Elbette. Bir tane bazı evlilikler bitmemek üzere kurulur. Sizinki de onlardan biri. İnan bana. Aradaki farkı iyi biliyorum ben.
Zeliş.